Geleneksel Hıdırlık Pilavı etkinlikleri bir ara yapılmıyordu. Tekrar başladı. Tekrar başladıktan sonra bu sene 17.sini geride bırakmış olduk. Tabii bugünkü etkinliğimiz henüz devam ediyor, bitmedi. Hıdırlık Pilavı Anadolu'nun Türkleşmesi, Müslümanlaşması için Orta Asya'dan gelen Alp Erenlerin Türkiye'de değişik yerlerde kabirleri var. Bunlardan bir tanesi de Taraklı Hıdırlık Tepesi'nde metfun Hıdır Dede. Ve bunun yüz sörme şefaatine erişebilmek için belediye, sivil toplum örgütleri, Taraklı Müftülüğü ortaklaşa program yapıyoruz. Bu yılda Cuma gününden başladı programlar. Dün akşam tasavvuf müziği konserimiz vardı. Bugün beklentimiz yaklaşık 10.000 kişi. 10.000 kişiye pilav dağıtımı yapıldı. Bu pilav dağıtımı için 1,5 ton bulgur, 1,5 ton et, 2 ton ayran, 300 kilo yağ, kısmı tereyağı olmak üzere vatandaşa dağıtıldı. Bugün ulaşımla ilgili bir takım sıkıntılar yaşadık ama onun dışında gayet güzel bir çevre ilçeler, köyler arasında da kaynaşmaya vesile oluyor. Aynı zamanda kıştan bahara erişmenin şükranlık ifadesi dualar ve önümüzdeki yaz mevsiminin kazasız, belasız, afetsiz ve bereketli geçmesi açısından da bir dua niteliğinde. İnşallah bu gelenek dünya durdukça ilelebet devam edecek. Biz de belediye olarak her yılki eksiklerimizden, hatalarımızdan ders alarak bir sonraki yıl bu organizasyonun daha eksiksiz, daha mükemmel olması için, katılımın daha fazla olması için çaba sarf edeceğiz. Ben bütün emeği geçenlere, bütün katılımcılara teşekkür ediyorum.